Halil saatlerdir yürüyoruz, ormandan çıkamadık. Biraz daha gayret Limon, yolun sonunda bir şehir var galiba. Hadi gidelim o zaman. Bu şehire ne olmuş böyle? Büyük ihtimalle büyük bir savaş ya da başka bir şey olmuştur. Bence aradığımız soruların cevabı bu şehirde bilir, hadi gidelim. Vay canına, burası da neresi böyle? Sanırım burası bir kütüphane. Blok, bence düştüğümüz bu garip yer hakkında tüm sorular bu kitaplarda saklı bilir. Bir haklı. Tamam bekleyin, şu kitap dikkatimi çekti, ona bir bakayım. Oha, eğer bu okuduklarımız gerçekse hepimizin başı büyük belada. Blok kitabı da al gidelim buradan hemen. Tamam. Oh be, sonunda çıktık. Umarım her şey için çok geç kalmamışızdır. Umarım. Oradan birisi geliyor, geriye çekilelim hemen. Gardınızı alın. Korkmayın arkadaşlar, benim. Parti. Parti sen miydin ya, korktuk biz de şey bulmuştuk. Dırımıhım.
Ne bulmuştunuz? Kitap mı yoksa?
Parti sesine ve gözlerine ne oldu öyle?
Ha, hepinizin sonu geldi. Ha.
Ha, bunu sana ödeteceğim.
Ne oldu lan buna?
Ha, al bunu.
Ha, bu iş çok uzadı ama. Buradaki işim bitti artık.
Hayır Blok, Alfa neredesiniz? Nereye götürdü onları? Kitabın gücü sayesinde süper güçlerim oldu artık. Kabus Production sundu.